Çay getiriyor musunuz? Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi ailesi olarak hepinize hoş geldiniz diyorum. iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılı çalışmalarımız devam etmekte, hızlı devam etmekte. Bu eğitim öğretim yılı başlamadan evvel sizlere üniversitemizle alakalı bir takım gelişmeler konusunda bilgilendirme toplantısı yapmak, yapmak istedik. Bunların başında hepinizin de yakından takip ettiği Deprem Teknolojileri Enstitüsü var. Bildiğiniz gibi Türkiye'de Boğaziçi'ne bağlı Kandilli Rasathanesi'den sonra ikinci olarak açılacak Deprem Teknolojileri Enstitüsü bizim için, üniversitemiz için, şehrimiz için, ülkemiz için çok önemli özellikler taşımakta. Temmuz'un yirmi beşinde daha önce YÖK'ten geçen e, bu kurulum teklifimiz Temmuz yirmi beş iki bin yirmi iki tarihinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından imzalanarak kararname yürürlüğe girmiştir. Bunun müjdesini buradan e, sizlerin nezdinde bütün e, şehrimize vermek istiyorum. Deprem Teknolojileri Enstitüsü geçtiğimiz yıllarda birkaç kere başvurusu yapılmış ancak bu sene netice alınabilmiştir. İşte Mühendislik Fakültesi İnşaat Anabilim Dalı'nda Hakan Yalçıner hocamız başkanlığında dosya hazırlanarak e, gök, YÖK'e gönderilmiş olup YÖK'ten e, kabul edilmiş ve bundan sonra da Cumhurbaşkanımız tarafından biraz evvel dediğim gibi onaylanmıştır. Bundan sonraki gelişmeler nasıl olacak? Ee, bir yer bilimleri, e, deprem teknolojileri ve <clears throat> e, yer ve gök bilimleri adı altında iki ana bilim dalı halinde hizmet vermeye başlayacaktır. Bu yerleşkemizde inşaatı devam eden, e, biten fakat bir takım eksikleri giderildikten sonra Mühendislik Fakültesi'nin ek bina inşaatı olarak, laboratuvar binası inşaatı olarak devam eden binanın içerisinde hizmet vermeye başlayacaktır.
Bu Deprem Teknolojileri Enstitüsü öncelikle araştırma geliştirme, yani Ar-Ge laboratuvarları konusunda önemli gelişmelere, önemli çalışmalara imza atmasını bekliyoruz ve buradan elde edilecek bulguların merkezi ve yerel yönetimlerle halkın yararlandırılmasına sunulacaktır. Yani buradan çıkaracak eldeler hem yerelde hem de e, ülkemiz genelinde deprem konusunda önemli noktalara temas edecek ve önemli gelişmeler sağlayacağını ümit ediyoruz. Deprem Teknolojileri Enstitümüzün e, kuruluş nüve çalışmaları Temmuz ayının başında e, Okan Üniversitesi öğretim üyesi Şevket Özlem, e, Kandilli Rasathanesi e, hocalarından yine Profesör Doktor Ali Pınar Hoca, Boğaziçi Üniversitesi'nin e, kıymetli hocalarından Ali Pınar Hoca ve Ohio State Üniversitesi'nin e, bu konuyla ilgili dünya çapında hocası olan Profesör Doktor Halil Sezen Hoca'nın katılımıyla bir çalıştay panel düzenlenmiş ve bunun akabinde de e, birlikte ilgililerle toplanarak bu konunun nasıl geliştirilebileceği konusunda, en iyi şekilde nasıl kurulabileceği konusunda çeşitli fikir teatirlerinde bulunmuştur. Bizim umudumuz önümüzdeki yıllarda Kandilli Rasathanesi'nin depremle ilgili söyleyeceği sözlerin yanında Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Deprem Teknolojileri Enstitüsü olarak çok önemli sözler de bizim üniversitemizden çıkacağını ümit ediyoruz. Çalışmalarımız bu doğrultuda. Deprem Teknolojileri Enstitüsü ile söyleyeceklerim bu kadar. İkinci konumuz da Uluslararası Türk Dünyası Sempozyumu. Bundan da haberiniz var ama biraz daha ayrıntılı olarak sizlere sunmak isterim. dokuz on iki Ekim tarihleri arasında, dokuz on iki Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında sempozyum Erzincan'da yapılacaktır. Ve Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanı, son Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ın himayelerinde yapılacak olup çok geniş katılım olması beklenmektedir. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın, Kıbrıs Cumhurbaşkanı e, Ersin Tatar'ın, Aksakallar Konseyi üyelerinin e, ve birçok bakanın, milletvekilinin e, katılması beklenilmektedir. Sempozyumda Türk dünyasının dil, tarih, e, kültür, sanat, eğitim, enerji, diaspora, ticaret, coğrafya, sosyoloji gibi, sosyoloji gibi birçok alanda Türk dünyasının hangi sorunları olduğu e, masaya yatıracak ve bunlar konusunda neler yapılabileceği hakkında çalışmalar başlatılacaktır. Ortak bir zemin oluşturularak e, Türk dünyasının daha ilerlemesi için gerekli e, çalışmalara zemin hazırlanacaktır. Bu bilgi şöleninde Türk Devletleri Teşkilatı'nın iki bin kırk vizyonu esas alınarak ortak bir akılla rasyonel ve uygulanabilir öneri ve projelerin neler olabileceği üzerinde çalışmalar yapılacaktır. Ve sempozyumun bitiminde de bildiri, ortak sonuç bildirisi ve raporlar kitap halinde yayınlanacaktır. Üçüncü konu olarak da kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılına girerken hepinizin de bildiği gibi YÖK Başkanımız tarafından açıklanan barajların kaldırılması konusu vardı. Bu barajların kaldırılmasından beklentimiz bizim üniversiteler olarak kontenjanların doluluk oranının artmasıydı. Merakla hepimiz bekliyorduk bunu. Ee, geçtiğimiz hafta açıklanan sonuçlarda da beklediğimiz, e, sonuçların alındığını gördük. Bunlar nelerdi? Kısaca göz atacak olursak iki bin yirmi bir yılında yüzde yetmiş altı nokta otuz yedi olan üniversitemize kontenjan doluluk oranları, yerleşmedeki kontenjan doluluk oranlarının iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılında doksan sekiz nokta seksen sekize çıktığını görmekteyiz. Yani yüzde yirmi iki oranda bir artış, e, kaydedilmiş olduğunu görmekteyiz. Geçtiğimiz yıl dört bin yirmi yedi öğrenci yerleşmişken bu sene beş bin iki yüz öğrenci üniversitemize yerleşecek bir başka deyişle. Ve dolayısıyla, e, kontenjan doluluk oranları, e, yüz güldürücü seviyede arttığını görmekteyiz. Bu bize ne sağlayacak? E, öğrencilerimizin Birçok birimde dolu olan birimlerin yanında çok boş olan, işte kontenjanları yetersiz olan birimlerin dolmasını sağlayacak ve geçtiğimiz yıl, e, kayıtları silinen yaklaşık üç bin üç bin beş yüz civarında öğrencinin yerine yerinin dolmasını sağlayacak ve üniversitenin öğrenci mevcudiyetinin eski sayılara erişmesini, hatta eski sayıların çok üzerine çıkmasını bize sağlayacak. Bizim için önemli bir gelişme bu. Ee, bu bunları sayılarla söyleyecek olursak, e, geçtiğimiz yıl Haziran ayı öğrenci sayısı öğrenci kayıtları silinmeden evvel yirmi üç bin dört yüz seksen iken bu sene beş bin iki yüz öğrencinin katılımıyla birlikte yirmi dört bin yüz on iki öğrenci sayısına erişeceğiz. Ancak, e, yabancı uyruklu öğrenciler, yatay geçişte gelen öğrenciler ve birlikte af kanununa birlikte gelen öğrencilerle birlikte tahmini bir rakam olarak yirmi beş bin altı yüz öğrenci gel-, geleceğini, olacağını bekliyoruz. yirmi beş bin altı yüz öğrenci olacağını bekliyoruz. Bu öğrencilerin, e, lisans, ön lisans olarak dağılımına gelince, e, lisansta yüzde doksan yedi nokta otuz yedilik bir doluluk oranı yakaladığımızı ve kontenjanın iki bin iki yüz kırk sekiz olduğunu, bu seneki kontenjanların yerleşende iki bin yüz seksen dokuz olduğunu söyleyebiliriz. Ön lisansta ise üç bin on bir olan kontenjan sayımızın tamamının dolduğunu, yani üç bin on bir öğrencinin dolduğunu söyleyebiliriz. Toplamda da dediğim gibi yüzde doksan sekiz nokta seksen sekizlik bir kontenjan doluluk oranı yakalamış bulunmak, bulunmaktayız. Ee, bu uzun yıllardır yakalanan en büyük kontenjan doluluk oranı. Sadece bizim üniversitemizde değil, birçok üniversitede bu kontenjan doluluk oranlarının arttığını görüyoruz.